Ruhumuz beşinci boyuttan gelir bu dört boyutlu evrenimize. Bizim fizik bedenlerimiz, etrafımızda gördüğümüz ağaçlar, kayalar, dünya, yıldızlar, uzay boşluğu, dördüncü boyuta aittir. Bizler gün gelecek, yok olup gideceğiz. Uzay boşluğunda gördüğünüz bütün gök cisimleri yok olup gidecek. Dördüncü boyutun kaderidir bu. Doğmak ve yok olmak. Zaman var çünkü. Kütle çekimi var çünkü. Madde var çünkü. Beşinci boyutta zaman yok, kütle çekimi yok, madde yok. Sonsuza kadar yaşar orada her varlık. Ruhumuz oradan gelir. Ve ruhumuz biz öldükten sonra yine oraya gider. Dördüncü boyutumuz beşinci boyutun gölgesidir. Asıl gerçekler beşinci boyuttadır. Biz dördüncü boyutta gölgeyiz sadece. Sizin bedeninizin göl, gölgesini hayal edin. Bedeniniz mi daha geniş imkanlara sahip, gölge mi? Ruhlarımız beşinci boyuttan dördüncü boyutumuza görevlendirildiklerinde gelmek istemezler. Ya köşe bucak saklanırlar ya da deli numarası yaparlar. Yine de saklanacak bir yer yoktur. Deli numarası da tutmaz. Dört boyutlu evrenimize gelirler. Halka halka küçülüp karararak, kütle çekiminin içine girerek, maddenin içine girerek, Ve insan öfkesinin, insanların çıkardığı savaşların, nükleer silahların dünyasına gelir istemeye istemeye. Ruhlar Gürcistan'da Karadeniz kıyısına Koltis ormanlarında selvi ağaçlarının tepesine iner. Oradan ağacın köklerine ve toprağa. Ruhlarımız Karadeniz'den yüzerek İstanbul'a gelir, Kız Kulesi'nin dibine. Tam elli iki gün bekler. Biz anne rahmine düşelim diye. Yüce Allah eğer bir kız bebek yaratacaksa ruh elinde altın bir koyun postu tutar. Yüce Allah bir erkek bebek yaratacaksa ruh elinde altın bir koç postu tutar. Tam elli iki gün bekler Kız Kulesi'nin dibinde. Anne yumurtası Anadolu'dan, Anadolu'nun dağlarından, ırmaklarından, nehirlerinden süzülüp gelir Üsküdar'a, Kız Kulesi'nin dibine. Orada olgun yumurtalar haline gelir. X X kromozomları hazırdır. Girit adasından spermler yola çıkar üç yüz milyon tane. Ege boyunca yarışırlar birbiriyle, Çanakkale'ye gelince durdurulurlar. Geçişlerine izin verilmez. Sadece elli iki tanesinin geçişine izin verilir. En seçmece olan elli ikisi. Çanakkale Boğazı'ndan geçerler. Kız Kulesi'ne doğru yeni bir yarış başlar. elli iki spermin en güçlüsü, en zekisi Kız Kulesi'nin altında bulunan anne yumurtasının içine girdiği anda ruh ona postu serer ve biz anne rahmine düşeriz. otuz altı saat sonra yumurtanın içinde aktif hale gelir, bebek oluşur. Anadolu'dan X X, Girit'ten X Y kromozomları Üsküdar'da üzerlerine serili postla anne rahminde ilk gününü geçirirler. Bir haftaları dolar, Üsküdar'da, Kadıköy'de bizim ilk halimiz oluşur. İkinci haftası, üçüncü haftası dolar, gökyüzünden İstanbul'a baktığınızda Küçükçekmece'nin bizim gözlerimiz olduğu, Bakırköy'ün bizim burnumuz olduğu, Zeytinburnu'nun bizim ağzımız olduğu, İstanbul Boğazı'nın bizim boğazımız olduğu görülür. Üsküdar, Kadıköy, Kartal bizim göğsümüzdür. Sedef Adası, Büyükada, Kınalıada, Burgazada, Heybeliada bizim iman tahtamızı oluşturur. Tuzla karnımızı, Gebze göbeğimizi oluşturur. Dördüncü haftamızda Yalova bizim henüz ayaklarımızdır ki ayaklarımız bir kuyruk şeklindedir. Dört haftamız tamamlanınca anne rahmi duvarından ayrılırız. Uterus sıvısının içinde serbest yüzmeye başlarız. İstanbul kıyılarından ayrılır, Marmara Denizi'nin içine gireriz ve dokuz ayda Marmara Denizi kadar büyürüz. Ayaklarımız İstanbul, başımız Çanakkale'dedir. Dokuz ayımız tamamlanınca başımızla Çanakkale'den çıkma ihtiyacı duyarız. Bu sırada anne karnında rahmin kasılıp gevşemesi gerekir. Rahim kasılıp gevşeyince bizler için deprem olur. Rahim sıvısı bizler için tufan, tsunamiler olur. Ve gece mi gündüz mü, yaşıyor muyuz öldük mü, depremde mi tsunami'de mi kaybolduk bilemeden gözlerimizi bir açarız ki Çanakkale'den çıkmışız, Ege'den çıkmışız, Akdeniz'e gelmişiz. Akdeniz'de bizim için hazırlanmış boş ve güzel beşiğe konmuşuz. Doğu Akdeniz boş bir beşiktir. Doğu Akdeniz'de hiçbir ada yoktur. Siz Doğu Akdeniz'e Marmara'dan çıkıp konduğunuzda Kıbrıs adası olursunuz. Kıbrıs'ın geminin sancak direğine benzeyen Karpaz bölgesi bizim başımız. Kıbrıs'ın güneyi bizim ayaklarımız olur.
Kıbrıs dört milyon yıl önce işte bu şekilde Marmara Denizi'nin içinden çıktı, bugünkü yerine geldi. Oradan Kıbrıs'ın ayrıldığını görenler, Kıbrıs'ın ayrıldığını duyanlar, Atlantis battı dediler. Hayır, Atlantis yer değiştirdi. Ve bugün Atlantis, Kıbrıs, bunu tüm dünya bilsin, öğrensin. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dört milyon yıl önce Çanakkale Boğazı'nın içindeydi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Çanakkale'de, Balıkesir'de, Bursa'da ve İzmit'teydi. Kıbrıs'ın güneyi İstanbul'da, Tekirdağ'da idi. Ve Kıbrıs Marmara'dan çıktığında Hazreti Adem Yüce Allah tarafından yaratıldı. Hazreti Adem dünyaya geldiği gün Kıbrıs Marmara'dan çıktı. Ve sonra bin yıllar, yüz bin yıllar geçti. Hazreti Nuh, Nuh peygamber, o da gemisiyle Marmara Denizi'nden çıktı. Depremlerle, sularla, sellerle, tufanlarla. Ve Hazreti Nuh gemisine her hayvandan bir çift numune aldı. Her bitkiden bir tohum. Her toprak türünden bir numune, her kaya türünden bir numune. Hazreti Nuh'un gemisi ancak ve ancak Kıbrıs adası kadar büyük olursa bunları alabilirdi. Ve Kıbrıs adası Hazreti Nuh'un gemisiydi. Ve Hazreti Nuh'un gemisi hala Kıbrıs olarak karşımızda duruyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Karpaz bölgesinde Cudi Dağı var. Yudi telaffuzuyla söylenir. Biz Türkler onu Cudi telaffuzuyla söyleriz. Kıbrıs, sen ne büyük bir değersin. Seni anlamak ancak iki bin on yediye Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili Mucizeler Eğitimine nasip oldu. Anadolu, sen ne büyüksün. Seni anlamak ancak iki bin on yediye Refik Korkmaz Bilinçaltı Mucizeler Dili eğitimlerine nasip oldu. Marmara, sen bütün dünyanın rahmisin.
Seni anlamak ne büyük bir lütuf. Bütün dünyanın devletleri dokuz yıl ey Anadolu senin rahminde yaşadığını bilse, sana annelik saygısı gösterir. Evladın annesine gösterdiği saygıyı gösterir. Ey Anadolu, bütün hayvanlar senin onların annesi olduğunu bilse, bütün hayvanlar senin rahminden doğduğunu bilse, evladın anneye gösterdiği saygıyı kusursuzca gösterir sana. Ey fikirler! Dünyanın neresinde ortaya çıkmışsa çıksın fark etmez. Anadolu'nun rahminden çıktığınızı bilseniz, annenize olan saygıyı Anadolu'ya da gösterirsiniz. Dünyanın bütün tohumları, siz Anadolu annemizin rahminde filizlendiniz. Dünyanın bütün ağaçları, çiçekleri, otları, çalıları, bitkileri, yosunları, sizler bilinçaltında Anadolu annemizin rahminde büyüdünüz. Refik Korkmaz bilinçaltı sembol dili, ülkemizin önemini dünyaya bir kez daha gösteren eğitim. Ve değerli dostlar, bitkiler, hayvanlar, insanlar, fikirler, devletler, cümle yaratılmışlar. Öldüklerinde Kıbrıs'tan Ege'ye geri giderler. Çanakkale'den içeri girerler. Çanakkale'de artık ayrışırlar. Anneden gelen kromozomlar, babadan gelen kromozomlar birbirinden kopar. Ve Marmara'da cisim biter. Ruh İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz'e gider. Gürcistan Koltis ormanına gider. Selvi ağacının köklerinden tepesine yükselir.
Oraya koyun postunu ya da koç postunu bırakır. Selvi ağacının en uç dallarından uçar gider. Dördüncü boyut onun için geride kalır, beşinci boyuta gider ve bizim bütün anılarımızı alır. Ruh bizim hafızamızdır. Beşinci boyutta zaman yok. Dolayısıyla yaşlanmak diye bir şey de yok. Eskimek diye bir şey de yok. Ruhlarımız sonsuza kadar taptaze kalır. Anılarımız sonsuza kadar taptaze kalır ruh dediğimiz hafızada. Can Boğaz'dan geldi, İstanbul Boğazı'ndan ve Çanakkale'den geldi, gitti Kıbrıs oldu. Can Boğaz'dan gider, Çanakkale'den ve İstanbul Boğazı'ndan geri gitti. Beden yok oldu. Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri size insanı, hayvanı, bitkiyi, dağı taşı, fikri, devleti anlattı. Taht ötemiz sonsuz olsun.